Bu dersimizde PHP'de matematiksel operatörlerde işlem önceliğinden bahsedeceğim. Localhost'uma bağlanıyorum. Dersler klasörünü açıp index PHP dosyamı açıyorum. Bir önceki dersimizin üzerine devam edeceğiz arkadaşlar. Ve değer 3 diye bir değişken tanımlıyorum. Ve değeri 5 olarak yazıyorum arkadaşlar. Şu anda 3 tane değişkenimiz var. Değer 1 eksi, yani çıkarma işlemi yapacağız arkadaşlar. Değer 3 diyorum. Yani 15'ten 5 çıkarıyorum arkadaşlar ve çıkan sonucu değer 1 değer 2 değişkeniyle çarpacağım arkadaşlar. Değer 2 diyorum ve sayfayı kaydedip localhost'ta dersler klasörünü çağırıyorum. Evet, 110 değerini döndürdü arkadaşlar. Bakalım PHP nasıl bir işlem sonucunda bu sonucu üretti bize. PHP'de arkadaşlar operatörlerde işlem önceliğini öncelikle çarpma işlemine verir arkadaşlar. Eğer eksi birden fazla işlem yapacaksak, operatörü kullanacaksak çarpma varsa çarpmayı baz alır. Yoksa toplamayı, yoksa bölmeyi, en son olarak da eksiltmeyi baz alır arkadaşlar. Hemen işleme bakalım. Değer 1 eksi değer 3 dedik arkadaşlar. Değer 1 15 ve değer 3 5 arkadaşlar. Demek ki 15'i eksi 5 dersek 10 sonucunu üretecek bize ve değer 2 ile çarpıyoruz. Yani değeri 25 ile çarpıyoruz arkadaşlar çıkan sonucu. Ve çarpı 25 diyorum. 250 değerini döndürdü bize. Ve son olarak yani normal olması gereken sonuç bu. Fakat PHP arkadaşlar işlem önceliğini çarpmaya verdiği için yaptığı işlem şu arkadaşlar. Değer 3'ü değer 2 ile çarptı. Bakın değer 3 çarpı değer 2. Yani 5'ten 25'i çarptı. İşlem önceliği çarpmaya verdiği için 25 çarpı 5 arkadaşlar.
Eşittir 125 ve son olarak değer 1'i çıkan toplam değerden düşürdü. Yani 15'i 25'ten çıkardı arkadaşlar. Bakalım, 15 eşittir 110 değerini üretti. Bakın burada da 110 değerini üretmiş. Yani işlem önceliğini çarpmaya verdiği için önce değer 3 değişkeni değer 2 ile çarptı. 125'i üretti ve ikisinin toplamında değer 1'i düşürdü. Yani 15'i düşürdü. Toplam 110 değerini elde etti. Peki işlem önceliğini, yani yaptığımız işlemi biz dedik ki bu iki değeri değer 1'i değer 3'ten çıkar, çıkan sonucu değer 2 ile çarp dedik. Yani normalde 250 sonuç üretmesi gerekirken işlem önceliğinden dolayı önce çarpmayı yaptı ve daha sonra değer 1'i düşürdüğü için böyle bir sonuç üretti bize. İşlem önceliğini arkadaşlar çıkarmaya verebilmemiz için, yani ilk işlemimiz değer 1'i değer 3'ten çıkarıp çıkan sonucu değer 2 ile çarpması için parantez kümesinin içine almamız gerekiyor arkadaşlar çıkarma işlemini ve işlem önceliğini buraya ver dedik arkadaşlar. Yani şimdi işlem önceliğini çıkarma işlemine verecek. Çıkan toplam sonucu da değer 2'den çarpacak. Sonuca bir bakalım arkadaşlar tekrardan. Yeniliyorum. Bakın 250 değerini döndürdü. Yani hesap makinesi tekrardan açıyorum. Değer 1'i değer 3'ten çıkardık. Yani 15'i 5'ten çıkarıyoruz. 15 eksi 5 diyorum. Eşittir 10 ve değer 2 ile çarpıyoruz. Yani 25'ten çarpıyoruz. Çarpı 25 eşittir 250. Evet arkadaşlar, bu dersimizde PHP'de matematiksel operatörlerin işlem önceliğinden bahsettik. Bir başka derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.